Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Sohbete devam edeceğiz. Yemeğe gideceğim diye affedersiniz, şeyi kapatmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Burada Jude Bellingham, Erling Haaland ve Virgil van Dijk bulunuyor. Arkadaşlar bu videoyu bitirdikten sonra ardından Minecraft'ı seçeceğim. Ve Minecraft yüklenirken ETS'yi çekip ETS'yi yükleyeceğiz. Yani bugün iki video arda arda sadece sizler için. Vallahi gerçekten sizler için ayarlıyoruz. O yüzden yani tek isteğim kendinize iyi bakmanız. Çünkü sizler benim için değerlisiniz. Buradan beni dinleyen, izleyen tüm arkadaşlarıma ve ailelerime büyük sonsuz teşekkürlerimi yolluyorum. Bu arada <clears throat> videoya like atıp abone olup yorum yazanların yorumuna kalp koyacağım ve beğeneceğim. Rakibimiz kimmiş? Şimdi bakalım. Takımım Beşiktaş, işte benim güzel kadrom. Dudek kalede 82'lik. Kritik Dudek. Bu nasıl isim? No, isme bak. Başlıyoruz. Bu bir. Aa. Tamam, güzel, güzel, güzel. Hayır ya, hata bu. Hata bir, hata bir. Tamam. Saymıyorum bunu. Ben bunu saymam. Geçmiş olsun. The Deco. Kim attı? Rivaldo. Rivaldo ne yapıyorsun? Ne yapmışız? Çok iyi pas. Koşunla bu direkten dönüş. Göm kafayı Rivaldo. Bu Rivaldo neyin nesi? Nasıl bir oyuncu? Rivaldo arkadaşlar hastası bu oyunun.
Ya ananı satayım ya. Ne offside amına koyayım. Bakayım offside mı? Offside'miş ya. Tüh, anasını satayım hata. Bu birinci hata. Siz bunu saymayın. Bunu görmediniz. Görmediniz. Hemen görmediniz. Başlat bakayım. Çakacağım ki. Ben çakarım bunu. Allah'ım. Öst. İşte. Bu. Ya Lacoste, Lacoste. Bu nasıl bir oyuncu anlamadım ki ben. Lacoste ne yapıyor şu an? Lacoste üçte de ikinci defans aktif ediyordunuz. Tak. Orospu çocuğu. Güm. Lacoste 2 yaptı. Allah Allah. Bak. Ne şimdi? Lacoste'ye pas. Lacoste aldı. İndirdi. Çakarım dedi. Bir koydu. Allah Allah Allah. Allah Allah dedi Cenk Osman. Abi çok iyisin. Aman amanım senin ki ben seni aman yaparım ki ben şimdi senin. Sit amcık seni. Aman, ilk kere bitti. 1-2 çaktık. Bak çok iyi çaktık. İyi iyi iyi, ağlama kardeş. Öğren gel. Teke tek oynuyoruz sadece bu maçlık. Bu videoya ondan fazla beğeni gelirse ikinci bölümde sınıf arkadaşlarımdan bir tanesini VS çağıracağım. Ama nasıl halledeceğiz? Offside'daymış. Anasını satayım. Offside'da olmasa goldü ya. Abi niye offside'da duruyorsun sen? Geri zekalı mısın? Olmayan beynin mi var ya? Allah Allah.
Güm. Ya bu. Lacoste işledi bari. Lacoste işledi arkadaşlar, 3'te 3. Bak burada bir pas daha dokundum. Şuradan dedim ki gümlerim. Ya zıp diye sapladım sapladım. Değişiklikler yapıldı. Lacoste ne yapıyor şu an ya? Ah, o elinin ayarını senin ya. Bekle. Bir dakika. Şimdi ne yapacağım? Hayır, hayır. Sen salak mısın? Sen salak mısın? Allah bir yanı vere. Geçmiş olsun. Dayı ya, adam ağlayıp çıkmasa bari ya. <laughs> Çok büyük sövüyoruz adama şu an var ya. İşte Beşiktaş. Burada bile affetmiyor. Hava 6-0. Taciz ettik resmen. Yok bir şey yok hocam, ne itirazı lan? Ya yürü git dayı ya. Hocam yürü git ya. Ya yürü git. Başlayacağım şimdi sağlamın. Ya yürü git, nerede? Ya hiçbir şey yok. Allah birini vermeyi birini ya. Ya hay senin ben yapacağın işin ama. Orada ne yedin? Aha, al o zaman. Bu da hata mı? Hayır ya. Hata, el hatası, parmak hatası, parmak hatası. Okey. Ah. Oh, çok büyük hata ya. Bu nasıl bir hata oldu ki? Ben ikinci defansımı seçtim. 5 dakika verdi hoca. Nasılca şu an sövüyor var ya adama. Adam ama Denemeye başladım var ya. Ve hakem düdüğü bir oldu ve düdüğü çaldı ve maç bitti. 6-0. Adamı nanay yaptık. Nanay da yavrum nanay nanay. <sighs> Ağlama koçum. Ağlama. Şu gün kaldı bayrama. Ağlama. Fener ağlama. İşte bu. Usta forvet görevini tamamladık. Yani görevlere gidiyoruz. Şunu ben şunu alayım. Money mi? Money geliyor. Elmas geliyor. Money geliyor. Allah Allah. 5 kez antrenman yap. Oha. 5 kez antrenman yap. Antrenman. 5 kez antrenman nasıl yapacağız? Şimdi bir dakika. Şimdi size ben şöyle göstereyim bu oyuncuları. Kulüp. Lacoste. Şuna bak. Bu da Kakamaka var. Şimdi değiştiriyoruz. Santa mesela değiştirmek istiyorum. Sela var. Geç. 85. Tamam. Bak. Junior.
Yemek yiyorum hep yazarım, adresi yok ya. Buraya bir aşağıda önde ben yazacağım.
Bak.
Yazarız, adresi yok.
Vin Junior yani Wilson Junior var. Çok iyi bu. Kadro takas diyor. Takasta ne yapar anlamadım. Günlük bonus. Ha. 70 gelmiş bir oyuncu. Stanoje, Malcolm. 85, 87 olmasın. Full buralarda dolu. Ananı satarım. Ananı satarım.
Sen kendi kadar yazdın mı Ege?
Ben daha takmadım. Bir seninkini takalım bakayım önce de.
He?
Bir seninkini bir takalım önce. Ben daha takmadım.
Ananı satarım. Di Maria geldi.
Senden göreyim bakayım nasıl takıyorsun onu.
Beyler bayanlar Di Maria.
Takmak değil, önce numara yazacaksın bir kere oraya.
Aha. Ananı da.
Önce o numarayı halledeceksin.
Rudiger mı? Oha lan.
Yapacaksın da. Şuraya numara yazacaksın.
Beyler Rudiger geldi. Yani gördüğünüz üzere beleşe.
Bunları koparacak mı lan Serkan?
Rudiger. Dakika, hangi nerede? Rudiger nerede oynuyor?
Nasıl ya?
Dur bakayım.
Çık.
Ha, çıktı atmıyor.
Git. Git.
Çalışıyor mu?
Bek. Abi Rudiger geldi lan. Rudiger geldi.
Buraya yapışır o herhalde de.
Rudiger 90'lık var.
Bunda yapışkan yapmış mı?
Abi bu kadar herhalde.
Bir şey olursa buna bu girdi.
Var.
Markadan mavi bizimkiler sövüyor.
Tamam. Tamam, bir tane daha.
Aman. Çekilmek mavi çaktım.
O da böyle bir
Şimdi oyuncularımız normal. Şimdi şöyle alayım.
544
Berardi, Machari, Hernandez, Ronnie var.
6 86 bu mu?
Rodrigo var. Roma var, Kaka var, Ronaldinho var, Lehman var, Luco Rice, Vinicius Junior, Banega, Abdülhaka, Dinho, Cannavaro, Konaman, Lampard,
Gel abi
O nasıl yapışacak mi?
Rivaldo, Lacoste, Zidane var. Aşağısı doğru, aşağı doğru sıçıyorsunuz.
Yapışkan ya.
Abi Zidane olması iyi ama Zidane'ı abi dur ya.
Belki o kadardır ya.
Mo değiştir.
Tamam ya, nasıl yapacağız bunu bilmiyorum.
Zidane ne oldu Zidane?
Dur bir telefondan bakalım ya.
Bir tane daha stop var. Oyuncu. Aynen. Zidane.
Var mı?
Bonus. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şuradan beleş böyle paketi geliyor. Alın bakayım. What the fuck, zenci geldi. Oo. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.